Selamünaleyküm, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hayırlı Ramazanlar, şükür kavuşturana diyoruz. Ramazan-ı Şerif başlayalı bir hayli oldu ama tabii ekranlarda sizlerle beraber olmayalı, o da bir vakit aldı. Elhamdülillah Ramazan-ı Şerif'te hem sizlerle beraber hem Nurullah Dindar hocamızla beraber bugüne geldik. Efendim hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Efendim hoş bulduk, sefalar bulduk. Allah razı olsun.
Ramazan-ı Şerif'iniz hayırlara vesile olsun.
Sizin de İbrahim abi.
Nasıl gidiyor hocam Ramazan-ı Şerif?
Ramazan-ı Şerif malum olduğu üzere dört duvar arasında geçenlerden biriyim.
Evet, evet.
Eğitimciler malum olduğu üzere, yani bütün eğitimciler için artık hayat böyle bir duruma geldi. Dört duvar içerisinde evin de eğitimiyle beraber ciddi bir çalışma içerisindeyiz elhamdülillah.
Hı hı. Ya, ya.
Yani dışarı çıkmak ayrı bir dert, içeride olmak başka bir dert vesaire vesaire.
Doğru. Evet. Ama inşallah bitecek hocam. Yani bugünlerde bitecek. Bir de insan bazı şeyleri kaybettiği zaman anlar ya, hepimiz bunu hayatımızda tecrübe ediyoruz. Hastalandığımız zaman keşke kendime baksaydım falan. Birini kaybediyoruz, değerini bilemedim. Şimdi camilerimize de uzak kaldık. Mescitlerimize gidemiyoruz. Şimdi bunların hepsinin inşallah yakında biteceğini ümit ediyoruz.
İnşallah, inşallah.
Bununla ilgili olarak tabii artık hayatımıza yeni yeni şeyler girdi. Günümüz ifadesiyle hijyen kuralları geldi. Bununla ilgili de biliyorum ki İlkseç Vakfı kendisinden beklenen çalışmaları yapıyor. Bu hazırlık nasıl, ondan biraz bahseder misiniz?
İlkseç Vakfı şöyle diyelim, 10 Mart, bu işlerin başlangıç tarihi 10 Mart, ben böyle hatırlıyorum. 10 Mart öncesinde bile İlkseç Vakfı bu işleri ciddi şekilde kale almaya başlamıştı.
Henüz daha yeni duyulduğunda değil mi?
Tabii yani ne olur ne olmaz, çünkü
Ülkemize gelmediği zamanlar. Evet.
12 Mart olması lazım. Cuma günü itibariyle artık camilere gidilsin mi gidilmesin mi sadece bunun muhabbeti yapılıyordu.
Hmm.
Fakat İlkseç Vakfı sahip olduğu bütün kurumlarında, efendim yerlerinde, mekanlarında bu noktadaki çalışmalarını hızlandırmıştı. Nasıl? Yani artık toplantılarda, öncesindeki yani toplantılarda alınacak tedbirler devlet tarafından ne olur bilinmez, bilmiyoruz.
Evet, evet.
Sonuçta biz bu işin uzmanı değiliz. Ama işte maske alıp bir kenara koyalım, çocuklara lazım olur.
Hı hı.
Veya işte İçeri dışarı neyse bu şekilde çalışan personel var. Bunların sağlığı, sıhhati veya dışarıdan gelecek olan herhangi bir ziyaretçi bu nasıl karşılanır vesaire gibi böyle kafalar kurcalanmaya başlamıştı. Zaten devletimiz o bir hafta tatil, ondan sonra da internet üzerinden yapılacak eğitimler vesaire açıklaması gelince, talimatlar bu yönde olunca biz de o bir hafta işte biraz boşa çıkmış olduk.
Evet.
Hemen arkasından internet üzerinden bütün dersler, eğitimler devam ediyor hale geldi ve hala devam ediyor.
Peki şöyle bir kıyaslama yapacak olursak, yüzüne, yani sizin talebenizle birebir o eğitimi yapıyor olmanızla, görüntülü görüşmeyle yapmanız arasında bir uçurum var mı?
Yani tabii ki o aynı ortamı paylaşmak, aynı havayı soluyarak, aynı muhabbetle, birbirini görerek yapmakla, öyle bir bilgisayar ekranına bakarak veya bir telefon ekranından veya oradan o mekanik seslerle beraber olayı yürütmek yani çok da eğitimle alakası olmayan şeyler ama burada ne en iyi iyinin düşmanıdır.
Hı hı. Hı hı.
Biz en iyisini artık ulaşamıyorsak bari iyisini yapalım diyerek ha gayret elhamdülillah uğraşılıyor.
İmkanlar buna el veriyor. Evet.
Yani ehlince malumdur. Hele ki Kur'an eğitimi karşılıklı olarak yapılması gereken bir eğitim. Canlı sesin alınması gereken bir eğitim. Aksi halde bir takım sıkıntılar olacaktır. İnşallah bu dönemde şu anda elimizdeki mevcut yapmış olduğumuz derslerden arta kalan kırıntılar, döküntüler mutlaka vardır, olacaktır. Ama inşallah döndüğümüzde onların her birisi telafi edilecek tabii ki.
İnşallah. Hocam malumunuz artık Ramazan-ı Şerif'in sonlarına doğru yaklaşıyoruz.
Evet.
Elhamdülillah bu senede böyle de olsa Ramazan-ı Şerif'teyiz, hala yaşıyoruz vesselam. Şimdi malumunuz Ramazan-ı Şerif bereket ayı, bağışlanma, mağfiret ayı. Aynı zamanda da birçok kardeşimiz bunu bir fırsata dönüştürmek için hayır hasenatlarını bu zamanda veriyor. Dolayısıyla Ramazan-ı Şerif sanki zekat verilmesi gereken bir aymış gibi düşünülüyor. Bu ayda henüz zekatlarını belki hesaplamış, bu ayda vermesi gereken kardeşlerimiz için zekatı böyle kısaca bizimle paylaşabilir misiniz önemini?
Tabii paylaşalım. İbrahim Bey, bir kere şöyle, zekat dediğimiz mesele zenginin Allah'ın kendisine zenginlik nasip etmiş olduğu kulunun malını temizlemesi. Bu malı <clears throat> temizleme meselesi tabii Ramazan-ı Şerif'te olabileceği gibi Ramazan-ı Şerif'in dışında da diğer günlerde de aylarda da çok rahat bir şekilde yapılabilecek olan bir şey, bir ibadet.
Yani Ramazan-ı Şerif ayında yapılmasının yani bu kadar ön plana çıkarılmış olması, Ramazan-ı Şerif ayında yapılan ibadetlerin tabii ki Rabbimiz nezdinde biraz daha farklı bir konumda olması.
Evet.
Daha
Kat katının vaat edilmesi.
tabii daha üstün bir takım özellikleri, güzellikleri olmuş olur. Yani Kadir Gecesi'nde kılınan iki rekat namazla Ramazan-ı Şerif'in içerisindeki diğer günlerde bile isabet ettirebilir miyiz bilmiyoruz ama hep düşünülen 27. gece vesaire diyoruz. Ramazan-ı Şerif'in diğer günlerinde, gecelerinde kılınan iki rekat namaz bile bir değilken tabii ki Ramazan-ı Şerif içerisinde verilen zekatlar Ramazan-ı Şerif ayı dışarısında verilen zekatlarla, sadakalarla bir değil.
Evet.
Ama bu şu demek de değil, illa Ramazan-ı Şerif ayında verilecektir bu denmez. Zira asıl kıstas ölçü şurasıdır. Ben kazanayımdan ziyade karşıya kazandırabilmek. Nasıl? Ramazan-ı Şerif ayı dışarısında, yani efendim Şaban'dayız veya Şevval'deyiz vesaire, Ramazan'ın dışındayız. Bugünler itibariyle miladi takvime göre Temmuz'dayız, Ağustos'tayız, Eylül'deyiz. Şimdi çıktı geldi karşımıza, gerçekten bizden istifade etmek durumunda olan birisi çıktı geldi. Bir kardeşimiz baktık ki her tarafı dökülmüş, adamın zekata, sadakaya, fıtraya bir şeylere ihtiyacı var yani. Hadi fıtraya geçtik de. Pekala şimdi ben bu adama ne diyeceğim ki Ramazan ayında mı gel diyeceğim bu adama.
Yani.
Yani o esnada onun verilmesi belki Ramazan'ın içerisinde verilmesinden bile üstündür.
Hı hı. Elzem çünkü aciliyeti var orada.
Çünkü orada bir ihtiyaç var.
Evet.
Bir kişiye öyle bir ölçü koymuşlar ki bir kişiye zekat mı vermek daha iyidir, sadaka mı vermek daha iyidir, yoksa bir insana efendim borç vermek mi daha iyidir?
Hı.
Hangisi daha üstündür? Diyor ki yani o zekatı veya sadakayı verdiğin esnada kişinin ona ihtiyacı olmayabilir ama borcu istiyorsa bir sıkıntı var demektir.
Zaten adı üzerinde borç istiyor yani bir ödemesi, bir sıkıntısı var.
Bir sıkıntı var. Dolayısıyla onun o sıkıntısını gidermek kadar güzel bir durum yoktur.
Evet. Elhamdülillah.
Tabii biz bütün yani Müslümanlar diyelim ki alışmışız, bir Ramazan alışkanlığımız var. Güzel. Fakat Ramazan'ın içinde de dışında da biz fakiri, fukarayı, garibi, gurabayı gözetmemiz gerekir.
Yani 335 gün unutup tek bir zaman bunu yapmamalıyız.
Tabii. Kesinlikle. Yani zekat bu anlamda işte dedik ki malını, zenginin malını ne yapması?
Hı hı. Temizlemesi.
Temizlemesi. Ben şurada yani şöyle bir şey anmak istiyorum. Zaman zaman arkadaşlarımızla, ortamlarımızla böyle konuşurken diyorum ki arkadaşlar zekat malı temizlemektir. Depoyu temizlemek değildir.
Nedir hocam o depo?
Depoyu şöyle temizliyoruz. Yani kirlenmiş, işe yaramaz ne kadar artık gündemden düşmüş, İnsanların dönüp de bakmayacakları mallar nelerse depoyu o anda yani işte bir çöp niyetinde belki tutulmuş, yıllarca orada kendisinden geçmiş mal mülk, onları hepsini hadi bakalım depodan çıkaralım.
Hmm. Evet. Hı.
Ne zaman? Ramazan ayında. Hiç unutmuyorum, talebeyken bana bir takım elbise gelmişti. Çok sevinmiştim. Takım elbise, ilk defa giyeceğim takım elbiseyi. Benim talebelik yıllarımdan en az 20-30 sene önce modası geçmiş bir takım elbise geldi. Sağ olsun yine gönderenlerden Allah razı olsun.
Hı hı.
Aldık, kendimize göre yaptırdık onları. İspanyol paça pantolonlar.
Evet.
Efendime söyleyeyim, ceketin yakaları şimdi diyelim ki yani teknik tabirini bilmiyorum nedir ama o yakaları diyelim normal şartlarda 3,5-4 santimse benimki 7-8 santimdi böyle.
Hı hı. Evet. Ya 30 senelik bir kumaştı.
Kocaman kocaman yakaları vardı. Yani artık onu kumaşın
Hocam belki size şöyle bir iyilik yapmış olabilirler. Yani bu yayınımızda da bunu hem belki öğrenmiş oluruz. Hani bir 30 sene daha geçse belki müzelik olup bunu paraya çevirebilirdiniz yani değerlenebilirdi belki de. O açıdan da düşünmek lazım.
vesaire, evet <laughs> olabilirdi. Yani israf etmeyin, bakın devamını sağlayın gibi.
Evet, sonra yaptırdınız. Evet, evet.
Biz kendimize göre onu yaptırdık ve ben onu yani bayağı uzun bir süre giydim. Kursa gidip gelirken de giydim. Ramazan bayramında zaten giymiştim. Ve çok böyle kendimi havalı hissediyordum içinde vesaire ama diyeceğim o depo temizleme malıydı.
Evet. Yani nefsine de ağır gelen, hoşuna gitmeyen şeyleri bir başkasına da sunmamak lazım diyorsunuz.
Ayet-i kerimenin direkt muhatabı oluyorsunuz zaten.
Hı hı.
وَلَا تَيَمَّمُوا الْخَبِيثَ مِنْهُ تُنْفِقُونَ وَلَسْتُمْ بِآخِذِيهِ إِلَّا أَنْ تُغْمِضُوا فِيهِ.
Hı.
Sakın ha elinizi kendi kendinize alırken böyle gözünüzü kapatarak alacağınız şeyleri başkasına vermeye yeltenmeyin.
Evet.
Yani şaka değil bu.
Tam tersine hoşuna giden, seven, değil mi?
Tabii sevmene rağmen olması lazım zaten.
Senin olduğu zaman mutlu olacaksın. Evet, evet, evet.
Sevgine rağmen olması lazım.
Hocam peki zekat böyle, bir de sadaka var bildiğimiz. Sadakayı cariye var, devam eden sadaka var. Şimdi biliyoruz ki İlkseç Vakfı zaten uzun yıllar boyunca hafız yetiştirmekle biliniyor. Gerçi diğer çalışmalar da var ama en çok bilinen mevzu eğitim çalışmaları. Bunda sadakaların verildiğini biliyoruz. Hayırlar veriliyor, yeni yeni müesseseler yapılıyor, kurumlar, kuruluşlar oluyor. Peki bunda bu sadakayı cariyeye, normal bir sadakayı döndürmemiz için ne yapmamız lazım Ramazan-ı Şerif'te?
İşte tam da yeri burası.
Hı hı.
Sadakayı acizane kendi kendime tarif ederken sadaka imanını tasdik eden bir şeydir.
Hmm.
Kişi bak Nurullah, bu senin imanını tasdik eder. Senin cebindekinin ne olduğunu Allah biliyor. Sen de biliyorsun. Başkaları bilmeyebilir.
Evet.
Caminin kapısından dışarıya çıkarken oradaki gelmiş gerçekten, yani bilemiyorum ihtiyacı var mı yok mu ama benim bildiğim bir şey var. İsteyeni geri çevirme. At üzerinde gelse bile ver.
İmkanın varsa o anda.
Bitti.
Evet.
İmkanın varsa ver. Pekala ben gerçekten bunu verirken 1 lirayı, yani bunu mu ben hak ediyorum?
Hı hı.
1 lira mı vermem gerekir, 10 lira mı vermem gerekir? İbrahim Bey'im 10 lirayı vermem gerekir diye içimden birisi bunu tasdikliyorsa, istediği kadar kıvransın o 1 lirayı ver diye.
Evet.
Umrumda bile değil, 10 lirayı veririm oraya.
Hı hı.
Yani niye? Çünkü derim ki sadaka, bu ne? Doğrulamak. Neyi doğruluyorum ben burada?
Evet.
Ben burada imanımı doğruluyorum. Çünkü baktığım zaman Rabbimin kitabında o kadar çok sadakayla veya zekatla veya malın harcanmasıyla, infak edilmesiyle alakalı olan ayetlerde karşı karşıya Cenab-ı Hak kulunu öyle enteresan ifadelerle karşı karşıya bırakıyor ki benim bunu böyle düşünmem gayet doğal yani.
Şeyden geliyor değil mi hocam? Sadakallahül azim veya sadaka Resulullah diyoruz. Doğru söyledi. Oradan geliyor zaten değil mi o geliş?
Doğru söyledi. Sadak tabii kelimesi o şekilde.
Evet.
Yani en belirgin beni böyle sarsan ayetlerden bir tanesi.
Evet.
Estaizu billah. Ve la yahsebennellezine yebhalûne bimâ âtâhumullahu min fadlihi huve hayran lehum. Cimrilik yapanlar Allah'ın kendi fazlı kereminden ona nasip etmiş olduğu malı kendilerinin hayrına zannetmesinler. Daha ne olsun daha? Bel huve şerrun lehum.
Evet.
Bilakis onlara şerdir o. Seyutavvakûne mâ bakilû bihi yevmel kıyâme.
Müthiş bir uyarı var. Evet.
Kıyamet gününde boyunlarına dolanmış olarak gelirler o sadakayla ve o parayla beraber. Neyin cimriliğini yapıyoruz? Kime karşı cimrilik yapıyoruz?
Kimin nimetiyle, kime verilenle?
Aynen.
Evet.
Yani başka kapı varsa beraber gidelim. Başka bir dünya varsa o tarafa geçelim. Başka bir Rab varsa ona gidelim diyebiliyorsan buyurun, istediğin gibi davranabilirsin.
Haşa.
Hiç verme. Önemli değil. Ha bunu hocaların dile getirmesi, müftülerin, vaizlerin bu işin üzerinde konuşuyor olması tabii en basit konuşma kalemi olarak düşünüldüğü için zaman zaman eleştirilere maruz kalıyor muyuz?
Hı hı. Evet.
Kalıyoruz.
Yine işte para isteyecekler, yardım isteyecekler diye.
Yine para isteyecekler vesaire.
Evet.
Tabii ki ben burada geçtiğimiz günlerde malum olduğu üzere Sayın Diyanet İşleri Başkanımız da ne yaptı? Bir hutbe okumakla beraber dünyanın sıkıntısına bir nevi böyle karşı karşıya geldiler vesaire.
Evet.
Yani tabii ki benim konuşacağım kalemler aynı zamanda bu kalemler. Biz bunların da farkındayız.
Yani onları böyle es geçip de haşa, değil mi?
Evet.
Çıkarmaya çalışıp da yok şunlar şunlar sadece var denilecek bir durum değil. Doğru.
Ama ciddi tehditleri var, ikazları var, şakaya gelir tarafı yok.
Evet. Evet.
Sadakaların işte kendi imanı tasdik edecek olan ve sürekliliği sağlama noktasındaki cariye özelliğini alacak, sadaka-i cariye özelliğini dediğimiz o özelliği alacak olan sadakanın yeri işte tam da o sizin söylemiş olduğunuz Kur'an kurslarıdır, Efendim ilim talebeleridir, bir hastane yapmaktır, yaptırmaktır, bir çeşme yapmaktır, bir yol yapmaktır, sürekliliği, yani oradan geçen insanların, o köprüyü kullananların var olduğu sürece, kıyamete kadar o köprü orada kaldığı sürece, hatta diyorlar ki oraya o kişi o yardımı yaparken veya onu yaptırırken mevcut şartları itibariyle burası böyle olacak, burası şu kadar sonra, sene sonra böyle olacak diye böyle bir tasavvurda bulunmamıştır.
Eyvallah. Sürekliliği olan bir şey. Evet.
Olabilir, insanoğludur. İsterse o köprü yıkılsın, kıyamete kadar devam eder.
Çünkü onu niyetine almış. O hayrı yapmış.
Bitti. Aynen öyle.
Peki.
Yani bu sadaka-i cariye akıcı, bir devamlılığı olan, kesintisi olmayan bir sadakadan bahsediyoruz. Zaten bizim de 12'den vurmamız gereken yer burası.
Hı hı.
Cariye, sadakayı cariyeye çevirmek.
Evet.
Bütün sadakalarımızı oraya almak.
Eyvallah. Şimdi tabii artık okullar açılıyor Allahu Teala'nın izniyle. Ona göre bir planlamalar yapılacak önümüzdeki günlerde. Allahu alem bunlar var. Şimdi bununla ilgili de bir takım kurallar artık var. Okulların efendim temizlenmesi, hijyen malzemeleri, temizlik malzemelerinin alınmasıyla alakalı. Son bir buçuk dakikamız var, yönetmenim uyardı. İlkseç Vakfı'na orada okuyan talebelerimizin ihtiyaçları için bu hijyen malzemeleri de gündemde, gıda tedarikleri vesaire. Yardım yapmak isteyenler için Ramazan-ı Şerif'in şu son zamanlarında bir çağrıda bulunabilir miyiz?
Tabii ki Müslümanların eğitimiyle alakalı Kur'an, İslam ilminin efendim bütün o temel taşları özellikle eğitim anlamında bunların her birisi bizim baş tacımız. Burası hiçbir zaman değişmeyen bir kural, bir gerçek. Şu anda gerek işte Kur'an kursları olsun, sadece İlkseç Vakfı anlamında düşünmeyebilir kardeşlerimiz. Bu hiçbir problem teşkil etmez, hatta sevindirir. Cenab-ı Hak bütün kurumlara bizlere sahip çıkmayı nasip etsin, eğitim kurumlarına.
Amin.
Ama bizler İlkseç Vakfı adına buraya çıkıyoruz ve söylüyoruz tabii ki. Dolayısıyla İlkseç Vakfı'nın da bu anlamda zaten bu koronavirüsten dolayı maddi olarak, mali olarak bayağı bir eli kırıldı diyebilirim. Yani bu anlamda İlkseç Vakfı'nın o kırılan tabiri caizse elini onarmak, onu tekrardan kullanılabilir bir hale getirmek, bu talebelerimiz açısından ciddi önem taşıyor.
Hı hı. Evet.
Zira bu eğitim kurumu ciddi bir eğitim kurumu, Rabbimize şükürler olsun. 2003 yılından itibaren 17 yıllık bir geçmişi olmasına rağmen Şimdiye kadar ciddi böyle hatırı sayılır hizmetler yaptı ve yapmaya devam ediyor.
Hı hı. Hı hı.
Cenab-ı Hak aynı şekilde bütün kurumlarımıza aynı hizmetleri daha da güzel, böyle kaliteli bir vaziyette yapabilmeyi nasip eylesin.
Amin hocam.
Ve biz İlkseç Vakfı olarak tabii ki bekliyoruz. Kardeşlerimiz mümkün mertebe gözetsinler eğitim yuvalarını, Kur'an-ı Kerim eğitimlerini, yuvalarını. Cenab-ı Hak herkese yani umduğundan fazlasını verir. Yeter ki biz Cenab-ı Hakk'ın ilmini, irfanını, İslam'ını, dinini, hizmetini yalnız bırakmayalım. Biz destek olalım, gayret edelim.
Eyvallah. Hocam çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Çok önemli bilgiler, davetler yaptınız.
Biz teşekkür ediyoruz.
İcabet artık kardeşlerimizden, takdiri onlardan.
Aynen.
Allah razı olsun. Efendim, bugünkü programımızı uzun bir zamandan sonra stüdyomuzda gerçekleştirdik. Çok sevdiğim ve sizin de sevdiğiniz değerli hocamız bizlerle oldu. Kendisi İlkseç Vakfı'nın Kıraat İlimleri Merkezi Baş Müderrisiydi. Muhammed Nurullah Dindar hocamıza tekrar teşekkür ediyoruz. Biz konuşurken arka planda gördüğünüz Kur'an'a ses, bir neslin yetişmesine vesile ol sloganıyla İlkseç Vakfı da sizin yardımlarınızı beklemektedir. Hepinizi en emin olan Allahu Teala'ya emanet ederiz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü.
Hafızlarımız. Onlar Kur'an'ın muhafızları. Onlar Mevla Teala'nın rahmetini celbeden masum kulları. Onlar kursları kapalı olsa da yurdun her bir köşesinde bulundukları evlerinde hafızlıklarına devam eden ve okudukları ayetler sebebiyle odalarından göklere nurlar yükselen Rabbimiz Teala'nın seçkin kulları. Koronavirüs nedeniyle kurum içi eğitimlere ara verilmiş olsa da İlkseç Vakfı olarak bizler öğrencilerimizi yalnız bırakmıyor, Kur'an eğitimlerini aralıksız sürdürüyoruz. Fedakar hoca efendilerimizin üstün gayretleriyle online senkron eğitim sistemimiz üzerinden onların günlük derslerini takip ediyor, maddi ve manevi tüm olanaklarımızla yanlarında olmaya devam ediyoruz. Birbirimizden ayrı kalsak da asla Kur'ansız kalmıyoruz. İlkseç Vakfı, Kur'an'la hayat bulan bir nesle doğru.